Evet arkadaşlar, şimdi çok merak ettiğiniz bir soru var. Bu özellikle kan testi verecekler tarafından sorulan bir soru. Kan testi vereceğim, su içebilir miyim? Şeklinde. Şimdi arkadaşlar, e, bu kan testi öncesinde yapılması gereken şeyleri ben başka bir videoda size anlatacağım ama su ile ilgili e, şunu söyleyeyim. Kan tahlili öncesinde su içebilirsiniz ama nasıl? Böyle abartmamak şartıyla, işte böyle e, normal nasıl günlük su içiyorsanız o şekilde su içebilirsiniz. Ama suyun haricinde diğer sıvıları içmemeniz lazım. Nedir bunlar? İşte mesela gazoz ya da kola ya da maden suyu ya da işte o enerji içecekleri, bunları içmemeniz lazım. Niye? Çünkü arkadaşlar bunların çoğunda glikoz var. O glikoz ne yapacak? Kana geçecek. Kanda sizin e, mesela bir şeker ölçümü varsa onu yalancı yüksek çıkmasına yol açacak. Onun için ne yapacaksınız? Kan tahlili öncesinde normal günlük nasıl su içiyorsanız su içebilirsiniz ama onun dışında hiçbir sıvıyı içmeyeceksiniz. İşte alkol içmeyeceksiniz, gazoz, kola, çay içmeyeceksiniz. Mesela çayda ne var? Kafein var. Yine kahvede ne var? Kafein var. Bunlar ne yapar? Örneğin e, adrenalin, katekolamin testiniz varsa bunların seviyesini arttırır. Kortizol seviyenizi arttırır. Glikoz seviyenizi arttırır. E, dolayısıyla testlerinizi etkiler. E, onun dışında e, su harici dediğim gibi başka bir sıvı içmeyeceksiniz. Su içebilirsiniz. Hatta su içmeniz faydalı. Neden faydalı? Sizden kan alınırken biliyorsunuz e, kolunuzdaki venden, yani toplar damardan kan alınıyor. Su içerseniz o damarda daha bir belirginleşme olur. E, daha rahat kan vermiş olursunuz. Evet, bu sorunun da cevabını vermiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda size kan tahlili öncesinde yemek yersem ne olur? E, yemek yemeli miyim? Sorusunu cevaplayacağım. E, o videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sorunuz varsa yine videonun altından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar.